Ben de heyecanlandım. Bir an önce bütün püf noktalarıyla devam edeceğiz. Kaburga dolması için gerekli malzemeleri ben sayıyorum. Şefim mutfakta, MasterChef'te de böyle bir e, hiperaktiflik vardı.
Evet.
Böyle kanın kaynıyordu. Birçok yarışmaya da katıldın.
Ee,
Enerjinle hep güzel işler yaptın.
ben bu mutfağa girdiğim zaman her zaman heyecanlanırım. Çünkü e, her zaman biliyorsun mutfak keyifli bir iştir.
Tabii.
E, mutfağa girdiğin zaman insanları mutlu etmen lazım. O tadı vermen lazım.
Hı hı.
O sevgiyi insanlara aktarman lazım. Onun için ben kaburga dolmamı hazırlamışım. Bak şöyle.
Hı.
Şöyle göstereyim seyircilerimize.
Ben bir malzemeleri sayayım. Sen orada onu ayarlarken.
Evet, evet.
Kaburga dolması için gerekli malzemeler: bir adet kuzu kol kaburgası, beş yüz gram pilavlık pirinç, iki yemek kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, iki yemek kaşığı domates salçası ve sıcak su, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı kırmızı toz biber, elli gram antep fıstığı, yüz gram badem, elli gram kuş üzümü, bir tutam maydanoz ve tuzla yemeğimizi taçlandıracağız.
Hiç pirinci alabilir miyim?
Hocam şimdi
Bu iç malzeme bana ait. Ben çok severim içini.
ne var bunda içme?
İçinde reyhan var, maydanoz var, kuş üzümü var, karabiber var.
Heh, söyleyelim, nasıl yaptın? Heh.
Ee, ondan sonra yani bu şekilde karışımda. Mesela içine mesela karabiber koyuyorum acı, e, yiyen kişiler.
Hı. Şöyle elimizi çek görürsün.
Hı hı.
Heh.
Kuş üzümü koyuyorlar hayatları tatlı geçsin diye. Badem koyuyorlar erkek çocuğu olsun diye.
Oo.
Fıstık koydu mu kız çocuğu oluyor.
Oo. Bak bak, fıstık istersen kız, erkek istersen badem.
Ee, e, kız çocuğu oluyor. Et, yani içinde, içinde eti yediği zaman eti yiyen insan biliyorsun derdi olmaz. O ailede bir dert olmasın diye.
Oo, derdi de gönderdik.
Ee, o, e, onun için hani böyle hikayeli bir hem de insanlar keyifle yesinler.
Aman Allah'ım sen süpersin. Bugün fıstık koyarsan kızın oluyor, badem koyarsan e, e, erkek oluyor.
Ee, badem koyarsan erkek çocuğu.
Dert için neydi?
Et, zaten etin olduğu bir yerde dert olmaz diyorlar ya, mutluluk olur yani.
Heh, tamam.
Onun için e, dert olmaz.
Etin olduğu yerde de dert olmuyor. Süper.
Evet.
Ya şefim harika.
Tavukta, tavukta da yaptığın zaman uğur getiriyor yani.
Hı. Dikecek mi sen onu, ne yapacaksın?
Ben bunu şimdi dikeceğim. Şöyle içine koyacağım.
He.
Bir cerrah gibi bunu dik.
Dikiş ipliğimiz var.
Böyle bak kaburgayla kolun arasına koyuyorsun. Kullanıyorum. Bir hayvan mutlu olduğu zaman o mutluluğu tada yani ete de yansıyor. Bazen kuzu etine karşı çok ön yargılı olan insanlar var. Diyor ki kokar.
Hı hı.
Kuzu, mutlu kuzu. Mesela yaylada otlanan güzel ot yiyen hiçbir kuzu.
Hı hı.
<laughs> Ya mutlu hayvan eti de lezzetli.
Şimdi biz mutlu kuzuyu nerede bulacağız hocam? Sen ne diyorsun?
Valla balık ben buldum mutlu kuzu, Balıkesir'den getirdim.
Ne? Ne?
Etin yani kuzu mutlu et.
He. Diyorsun.
Mehmetciğim.
Var mı?
E kaşım da var.
Kasap bizi döver ya. Ne mutlu kuzusu. Bu pandemide bu
İstersen bununla ben sana yardım edeyim mi?
Ha iğne iplik de bu şöyledir.
pandemide kim mutlu olmuş derler.
Ee, yani hayvan mutlu olursa gerçekten eti de güzel olur. Onun için diyorum. Onun için hayvanlarınıza güzel bakalım.
Heh.
Üzmeyelim. Onları böyle yaylada otlatalım, koşturalım. Yem verdiğiniz zaman yeşillikte otlansınlar, geze geze otlansınlar ki eti lezzetli olsun yani.
Değil mi?
Kes çoban. dört senede çobanlık yapmış yani küçük yaşlarımda.
Hay maşallah.
Adım bir iş yoktur zaten. Beni zaten tanıyanlar da iyi bilir.
E, iki lokma pilav koydun hocam oraya.
Ha, yok içine içine tabii tabii.
Yeter mi bu kadar? Beyin gözüne az geldi de.
Biz.
Biz şey yapmıyoruz şimdi değil mi Mehmet Şef? O pilavı biz hiç pişirmeyeceğiz.
Biz pilav pişirmeyiz tarif vermek için çünkü zamanımız yok.
Şimdi ben size anlatayım efendim.
Ha.
Ee, ne yaptık? Biz hem oğlumuz hem kızımız olsun herhalde. Öyle istemişiz. <laughs> Ee, bu şekilde güzel bir iç e, pilavı yapıyoruz. Hafiften kavuruyoruz hepsini. İçerisine karabiber yağıyla böyle güzel bir harmanlıyoruz.
Bir, bir, biber salçası.
Malzemeleri de sizler için ayarladık. Özellikle kuzu, şey bu kuzuydu değil mi?
Küçük bir salça. Evet ya. Kuzu, kuzu kol ve kaburga arasına, evet.
Kuzu kol. Evet. Şimdi
Bir de dik, iyice sıkmalar lazım ki su almasın. Pilavı su almasın yani.
evet, oradaki püf noktası çok önemli.
Tek taraflı ip olacak, çift taraflı olmasın.
Sert bir e, iplikle tek taraftan çekiyorsunuz.
Aha. Evet, evet, evet dikiyorsun.
İyice sıkıyorsunuz ki e, evet gayet hızlı bir şekilde yapıyoruz ki çünkü
Mehmet Şef yağ koyacak mıyız?
Yağ koyacağız biraz.
fırında uzun süre pişecek.
Bu sizin
Evet, evet.
Kaç saat pişecek hocam?
yağdan mı getirdin?
Bu kaburga dolması bir düdüklü iki buçuk saat içinde pişer.
Tamam.
Normal tencerede dört saate pişiyor. dört saate pişen bir şeydir.
dört saatte. Tamam hocam.
Bu kuzumuz çok taze olduğu için bu iki saat içinde hazır oluyor.
Harika. Hı hı.
iki saate tattıracağım.
Pazartesi gününe mutlu mutlu başladık.
Mutlu. Allah herkese de mutluluk versin.
Mutlu bir kuzu bulduk efendim. Mutlu kuzuyla birlikte kaburga dolması yapıyoruz.
Evet.
Misler gibi Mehmet Şef'in elinden.
Şimdi e, bunun altına onu kaynattım.
Su.
Su, su biraz koyman lazım. Niye?
Şefim siz anlatır
Etin ya
Sıcak vereyim mi?
mısınız? Ne yaptık orada?
şimdi e, hafif de yağımızı erittik.
Heh.
Biber
Salça,
Tamam hocam.
salçası.
biber salçasını koyduk. Hafif de su koyuyoruz.
Tamam hocam.
Biraz daha koyabilirsin. Aslında domates de olur, biber salçası da olur.
Evet.
Fark etmez. Bunu bir sosa çeviriyoruz.
Tamam hocam. Harika.
Şimdi bu su etin içine geçecek zaten.
Heh.
Et o suyu çekecek yani.
Evet. Güzelce
Ha,
Devam edeyim mi?
e, sıktığımız için iç pilavıyla birlikte hiçbir şekilde buluşamayacak.
biraz daha dök. Evet. Yeter efendim. Heh.
İyice diktik çünkü.
İyice diktik. Ee, şimdi bunun sosu, mesela bazen salça falan sürüyorlar ete. Ben bunu hiçbir şekilde yapmıyorum.
Hı hı.
Normal bazen kaburga dolması ustaları.
Evet.
Ben kaburga
Tamam.
Dur Mehmet Şef.
dolmasını özellikle şöyle, özür diliyorum. Şu şekilde, şu şekilde toz biberi döküyorum.
Ben şöyle bir geleyim. Hı. Ha, tozu üstüne mi koyuyoruz?
Evet, toz biberi şöyle döküyorum. Renk biberi. Nedir? Etim yani diyor ya e, her zaman bir yemeğin güzel olması için bir de göze, gözde, gözde, gözü de bir e, şey yapması lazım.
Rengine şey yapması için.
Gözü de doyurmak lazım.
Aman ya Rabbim.
Şöyle sürüyorsun, boyası ete geçiyor.
Of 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 of.
Şu şekilde. Yani seveceksin ki o ete seni sevsin. Sevmediğin bir şey hiçbir şekilde seni sevemez.
Zaten sevmediğim bir şey güzel olmaz arkadaşlar.
Eh. Evet.
Ekran başı izleyicilerim, canlarım.
Böyle sevgiyle yapacaksınız.
Her şeyi sevgiyle yapmak gerekiyor.
Evet.
Bir insana zorla ne yaptırabilirsiniz ki?
Hiçbir şekilde yaptıramazsın.
Hiçbir şekilde bir insan bir şey sevmiyorsa zaten onu yapmak istemez.
Evet.
Siz istediğiniz kadar dil dökün, istediğiniz kadar yaptırmaya çalışın.
Şu,
Şiddete başvurun.
e, kesinlikle olmaz.
Olmaz. Olmaz.
Etimizi dik bırakıyoruz. Ee, bunları da evet, bıraktık.
Şu şekilde tencerenin üzerine oturttuk.
Ön kol inciyi de şöyle yanına koyuyoruz.
Ha. Aman yarabbim.
Gerdan da eti çok güzel. Gerdan da yanına koyuyoruz.
Oy, sen bana kapta mı getirdin?
Evet. O şey, o ayrı pilavdır. Ben ona hazır.
Sürpriz.
O, o sürpriz olacak biraz sonra.
Açmıyorum.
Açmıyoruz.
Tam böyle elim gitti.
Kapağını kapatıyoruz.
<laughs> Bak, bak. Bunu açmıyor. Burada bir sürpriz varmış.
Evet. Orada bir sürpriz de var.
Nereye? Buraya bakıyorum. Burada bir sürpriz var efendim. Ben tam açacaktım. Dedi ki Mehmet Şefim açmıyoruz dedi.
Açmıyoruz çünkü her şey sürprizlerle güzel oluyor.
Şuradan bakayım kendine.
Pilavdır, iş pilavın şeyidir.
Ha.
Aa
<laughs>
Dursun. Siz, siz
söylediler bak.
O dursun şu an.
görmeyin. Siz görmeyin, ben gördüm.
Birazdan, az sonra. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi
Şimdi kaburga dolmamız e, tencerede yapıyorsanız üç saat veya dört saat boyunca bir şey olacak.
Hı. Aman ya Rabbim.
Şöyle kol bölümüne çatalı batırdığında çatal kendine tak diye kemiğe değiyorsa bil ki o et pişmiştir. Çatal direkt kemiğe.
Malzemeleri getirelim Serpil.
Hı hı. Ki, yani pişme amacını söylüyorum.
şurayı alacağım da.
Hı hı.
Çatalı böyle batırıyorsunuz o ete. İçine böyle direkt geçtiği zaman o et pişmiştir. Orada rahat olsunlar.
Ha, tamam.
Onu çıkarabilirler. Ee, suyunu da mutlaka kullansınlar.
Tamam hocam. Biz zaten pişmişini hazırladık çünkü üç saat boyunca pişeceği için maalesef imkanı yok.
E, pişmişini şu anda e, yetişmiyor diye ben şeyini ayarlamışım.
Getirelim buraya. Hocam elini yakma.
Şöyle bunları bu kenara ittirsene Nermin'ciğim.
Evet.
Bak fırına da attık mis gibi.
Nar gibi kızardı.
Nar gibi kızarmış. Biraz tam kızarmış. Olsun.
Ben niye istedim sanıyorsun pideleri? Bak bunun içine banacağım.
Onun, onun suyu da çok güzel. Pilavımız biraz çoktur.
Oh aman ya Rabbim ya Resulallah. Gel de kilo alma.
Ama şimdi lezzeti görün. Şöyle kaburga dolmamız. Reyhan var bunun içinde. Maydanoz var.
Hmm.
Badem var. Kuş sütü var.
Harika.
Ee, yani efsane bir pilavdır zaten. Biz biraz pilavı çok gittik dedim.
Çok güzel.
E, orada herkes karabalık olur diye.
Evet, kalabalığız.
Pilavı bol bol olsun. Bereketli olsun burası dedim.
Harikasın şefim. Şimdi şef.
Ne aradığınızı söyleyin, yardım edin.
Bir tane kepçe de alab- alabilsek şöyle.
Vereyim mi büyük bir şey?
Şöyle. Yok hiç gerek yok.
Alabildiniz mi?
Hiç gerek yok.
Bunu söndürmeli miyiz Mehmet Şef?
Şöyle kaburgamızı koyduk.
Yok yok.
Bir kepçe.
Pişiyor daha.
Kapatabilirsin rica etsin.
Okey.
Şöyle bir kepçe varsa suyunu dökeceğim.
Kaburgamızı koyduk.
Şimdi bunu bir de açabilir miyim burada?
Şunları da alacak mıyım? Aç aç açabiliriz tabii ki.
Eldiven alayım. Eldivenimi de alayım.
Ee, bir saniye siz bunu alın.
Ben biraz çok hızlı <laughs> şey yapıyorum. Şu suyu gerçekten e, aslında tadına da bakabilirsin.
Açalım.
Suyu en güzel şey suyudur zaten.
Hmm, bakayım.
Mehmet Şef.
Ama bilmiyorum tuzu koymuş mu koymamış mı bilmiyorum.
Beyaz vereceğim. Eldivenlerinizi bitirmişsiniz.
Şu şu iç, iç suyu al.
<clears throat>
Hmm.
Şöyle kaşığa koyayım.
Aldım. Çok yağlı.
E, sen yağlı tarafını aldın.
Hmm.
Üstten aldınız.
Beyaz takacaksınız. Siyahları bitirmişsiniz.
Kendi e, böyle kemik suyu gibi olmuş efendim. Heh. Şöyle alayım.
Zaten kemik suyudur. Şu an bu ilik suyudur zaten.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sabah geliyordu.
Hmm, tuzu çok güzel.
İşte üstte yağını aldın.
Efsane. Çorba gibi olmuş.
Suyunu önce etinize biraz dökeceksiniz. Şöyle ete döküyoruz.
Ya etin üzerine bakar mısınız?
Sonra suyu pilava dökeceksiniz. Yani bu şekilde yemek gerekiyor.
Harika. Lezzeti çok iyi. Tam ekmek banmalık. Süper.
Ama şimdi zaten ekmekle yesen daha da güzel olur.
Hmm, yaptık işte.
Ee, e, şimdi şöyle bak.
Pidelerimizi de yaptık.
Bir boş daha alabilir miyim şefim?
Ne?
Boş tabak.
Boş tava.
Tabak. Kemikleri koymak için olabilir. Bak şöyle kemiği görüyorsunuz. Direkt ayrılıyor.
Aa, ne güzel pişmiş o öyle. Vallahi süpersin.
Şunu böyle ayıklayayım da zaten. Şöyle görüyorsunuz. Kemikler çıkıyor direkt. Kemiği görüyorsunuz küçücük. İliği de görüyorsunuz. Bak iliği, iliği bile atılıyor içinde.
O et ne lokum olmuştur ya.
Yani zaten
Hamdolsun Rabbime. Alayım hocam.
bunu bunu şöyle ve Allah'ım sana geliyorum de. Bak görüyorsunuz kol kemiği nasıl çıkıyor bak görüyorsunuz. Bazen şov yapıyorlar ya yani şu gerçek şey budur yani. İki çatal özür dilerim. Vallahi çok masraflı oluyorum.
Nasıl lezzetli, nasıl bir lokum. Of hocam.
Buyurun efendim.
Şurada bir ip olacak. Dur ipi de çıkarayım.
İp sanki şurada gördüm.
Gerçekten, gerçekten muhteşem.
İp burada. İpi bile dağ, dağılıyor. Bak kaburga dolmanın özelliği şu şekilde oluyor.
Elini yakma hocam.
Bak şöyle ayıklayacaksın.
Bak, bak.
Bak şurada da bir mutluluk çıkacak.
İşte bu.
Bak burada da şu bir burada bir pilav çıkacak.
Bakayım Mehmet Şef etin tadına.
Bak bak.
Çok.
E şöyle ver anam, çok sıcak o.
Aslında bu çıtır yeri çok güzel. Ben sana böyle hafifini de vereyim.
Yok yok. Ha.
Bak şöyle görüyorsunuz. Şöyle ağzınız yanmasın. Aç aç aç.
Aç aç aç.
Oh.
Kabal kemiğini görüyorsunuz. Bak çekiyoruz. Çekiyoruz. Bunu da size armağan ediyorum.
Hmm.
Kemikler kendi kendine çıkıyor.
Vallahi sen harikasın.
Ve şöyle kemikleri çıkarıyorum.
Şimdi dondurmayı
Şu, görüyorsunuz.
tamamdır. Çorbayı rondodan geçirelim Serpil'cim. Artık reklama gidiyoruz.
Ee, bir şey söyleyeyim mi? Lokum gibi pişmiş.
Ya bu nasıl güzel olmaz yani.
Lokum.
Şöyle aslında bunu özelliği şöyle dağıtacaksın.
Vallahi. Tabii tabii böyle geliyor.
Lavaş da yiyeceksin.
Tabii lokantaya.
Lavaşla da yiyeceksin aslında.
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.